Sevgili arkadaşlar ve çok kıymetli izleyiciler, herkese merhaba. Ben Erdi Özüağ. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu defa konumuz AMD'nin Ryzen 4000 serisi yeni nesil dizüstü bilgisayar platformu olacak. Aslına bakarsanız bu video aynı zamanda Ryzen 4000 tabanlı bir bilgisayarın inceleme videosu olacaktı. Fakat koronavirüs sebebiyle Çin aylardır kapalı olduğu için, üretim tarafında bir takım sıkıntılar yaşandığı için sevgili arkadaşlar, AMD tarafı şu vakte kadar test örneği sağlayabilmiş değil. Ama önümüzdeki günlerde muhtemelen elimize bilgisayarlar gelmeye başlayacak. Dolayısıyla gerçek dünya koşullarındaki Ryzen 4000 sınıfı dizüstü bilgisayarların performansı için bir müddet daha beklememiz gerekecek. Fakat geçtiğimiz ay AMD'nin davetiyle onların Teksas'taki merkezine gittim ve Ryzen 4000 sınıfı mobil işlemci platformunu geliştiren mühendislerle bir araya gelip detayları, teknik özellikleri ve yeni nesil teknolojileri onlardan dinleme şansı yakaladım. Bu video kapsamında da şu vakte kadar NDA altında, yani yayın yasağı altında olan bir takım detayları hep beraber konuşuyor olacağız. Dolayısıyla sözü daha fazla uzatmayalım ve Ryzen 4000 sınıfı yeni nesil dizüstü bilgisayar platformunun detaylarına gelin daha yakından bakalım. AMD'nin Ryzen 4000 serisi mobil işlemci platformu Renoir kod adını taşıyor ve şirketin elindeki en yeni teknolojilerin tamamını birden kullanıyor. Dolayısıyla en büyük avantajlarından biri olan 7 nanometre üretim tekniğine çok hızlı bir şekilde adapte oluyor. Yüksek performanslı işlemci ve yüksek performanslı grafik işlem birimine sahip olan APU gibi düşündüğümüz zaman neredeyse 10 milyar transistör içeren işlemci bir önceki jenerasyonla kıyaslandığı zamansa iki kat daha fazla transistörü %25 daha küçük zar alanında sunmayı başarıyor. Ryzen 4000 serisi mobil işlemciler mobil için optimize edilmiş Zen 2 çekirdek tasarımını kullanıyor. Yani 8 çekirdekli olan modeller 4 çekirdekli 2 bağımsız kümeden oluşuyor ve her küme kendi çekirdekleri için atanmış 4 MB'lık seviye 3 tampon bellekle geliyor. Ryzen 3000 serisi mobil işlemci ailesi Zen Plus mimarisini kullanıyordu. Dolayısıyla Zen Plus'tan Zen 2 mimarisine geçişteki performans artışı burada da söz konusu. Zen 2 çekirdeğini mobil için özelleştiren AMD, daha yüksek band genişliği için daha fazla enerji tüketimine ihtiyaç duyan PCI Express 4.0'ı ise masa üstünden farklı olarak mobilde aktif etmiyor. Onun yerine termal bütçeyi frekansı yükseltebilmek adına kullanıyor. Çünkü bu jenerasyonda mobil işlemcilerin ulaşabileceği en yüksek hız 4.3 GHz'i görebiliyor. Performansa katkı sağlayan bir başka önemli güncelleme ise bellek kontrolcüsünde. Zira bir önceki jenerasyonda DDR4 2400 MHz olan resmi destek yerini Low Power DDR4X 4266 MHz'e bırakıyor. Dolayısıyla band genişliği %77 artarak 68.3 GB saniyeye ulaşıyor. Bu çok önemli çünkü entegre grafik biriminin bağımsız bir grafik belleği olmadığı için sistem belleğinden istifade ediyor. Dolayısıyla buradaki bellek ne kadar hızlı olursa GPU'nun başarımı da o kadar iyi olabiliyor. Grafikten bahsetmişken entegre GPU ile videomuza devam edelim. Zen 2 çekirdeklerinde olduğu gibi Vega grafik birimi de 7 nanometre üretim geometrisinden nasipleniyor. Performans artışındaki temel güncelleme %25 daha yüksek olan çalışma frekansı ve az önce de ifade ettiğim üzere artan bellek hızı ve buna bağlı olarak gelişme gösteren bellek band genişliği. Bu noktada Ryzen 3000 serisi mobil işlemcilerle kıyaslandığı zaman Ryzen 4000 serisi mobil işlemcilerin 15 wattlık aynı termal bütçe içerisinde GPU'nun her bir işlem ünitesi için %59'a varan oranda daha yüksek 3D Mark Time Spy performansı verdiğini söyleyebilirim. Yalnız burada Ufak bir detay var, altını çizmek istiyorum. Bu performans verisi AMD'ye ait. Ama burada bahsettiğim %59'luk performans artışım Ryzen 4000 serisinin Ryzen 3000 serisine göre %59 daha fazla GPU başarımına sahip olduğu anlamına gelmesin. Buradaki temel fark şu: Ryzen 4000 serisindeki entegre Vega grafik biriminin her bir işlem ünitesi Ryzen 3000 serisindeki Vega grafik biriminin her bir işlem ünitesine kıyasla %59 daha hızlı. Toplam performans farkını oluşturan tek kalem burası olmadığı için aradaki genel performans farkı her zaman %59 seviyesinde olmayabilir. Bunu da unutmamak gerekiyor. Ayrıca kayar nokta başarımına bağlı işlem gücüne bakıldığı zamansa Ryzen 4000 serisinde Vega GPU'nun işlem gücü 1.79 teraflop'a ulaşabiliyor. Ufak bir kıyaslama yapmam gerekirse Xbox One S'nin sahip olduğu eski nesil AMD GCN mimarisine sahip olan GPU 1.4 teraflop seviyesinde işlem gücü sunuyordu. Burada hem %27 daha fazla işlem gücü var hem de daha yeni bir mimari üzerinde bu işlem gücü sağlanıyor. Kaldı ki AMD tarafı Ryzen 4000 serisi mobil işlemciler için en iyi düşük güç tüketimi entegre grafik birimini kullandığını söylüyor. AMD sadece grafik performansını arttırmakla kalmamış, GPU'nun sahip olduğu medya motorunu da güncellemiş. Ryzen 4000 serisi mobil işlemcilerin GPU'sunda bulunan ikinci nesil medya motoru yeni bir H265 hızlandırıcı ile geliyor ve uyumlu içeriklerde encode ve decode performansını, yani kodlama ve çözümleme başarımını %31'e kadar hızlandırabiliyor. Buna ek olarak VP9 da dahil olmak üzere yaygın olan diğer tüm kodekler duruma göre 8 bit ya da 10 bit seviyesinde işlenip çözümlenebiliyor. İşlemcilerin model seviyesine detaylarına geçmeden önce AMD'nin yeni nesil platform kapsamında sadece performansı geliştirmek değil, aynı zamanda batarya ömrü ve termal karakteristiği daha iyi yönetebilmek adına yaptığı bir takım güncelleme ve geliştirdiği bazı yeni teknolojiler var. Bunlar nedir, neler vaat ediyor? Gelin onlara göz atalım. Daha sonrasında işlemci modellerini de göreceğiz zaten. Söz konusu dizüstü bilgisayarlar olduğu için performans kadar pil ömrü de son derece önemli. Ryzen 4000 serisi mobil işlemci ailesi için en büyük avantaj 7 nanometre üretim tekniğine geçilmiş olması. Daha küçük transistörler daha düşük voltajla çalıştırılabiliyor bu sayede. İşte bundan dolayı AMD %20 civarında enerji tasarrufu elde etmeyi başarmış. Bu tek başına yeni üretim tekniğini kazandırdığı bir avantaj. Fakat AMD'nin geliştirme çalışmaları bununla sınırlı değil elbette. Mühendislerin üzerinde en çok durduğu yeniliklerden biri de gözden geçirilmiş sistem yöneticisi. İşletim sistemiyle daha koordineli çalışan bu kontrolcü eğer kullanıcı yüksek performans talep ederse tüm kaynakları gözden geçirerek ona en uygun planı devreye sokabiliyor. Ya da bir sonraki iş yükü işlemcinin bazı özelliklerinden istifade etmeyecekse eğer o kısımlar bekleme moduna alınarak enerji tüketimleri kesiliyor. AMD yeni işlemci platformunda uyarlanabilir performansa büyük önem veriyor. Bunu yaparken de güç tüketimini en düşük seviyede tutabilmek adına işlemcinin daha fazla durum modunu seçmesine izin veriyor. Selefiyle kıyaslandığı zaman ACPI olarak bildiğimiz gelişmiş yapılandırma ve güç yönetim arayüzünde artık bir değil 3 farklı durum modu bulunuyor. Dolayısıyla işletim sistemi üzerinde kullanıcıların bilgisayarın kullanım modları arasında daha esnek geçişler yapmasına izin veriliyor. Örneğin kullanıcı daha fazla batarya performansı elde etmek istediği zaman işlemcinin güç bütçesi daha fazla sayıda derinlik Seviyesinde çekilebiliyor. Ayrıca sistem kontrolcüsü SoC yani yongalı sistem platformu olarak pek çok donanım kaynağının bünyesinde barındıran işlemcinin her bir motorunu gerek frekans haritası gerekse de güç kullanım seviyesi olarak iş yüküne bağlı şekilde optimize edebiliyor. Yeni ve daha derin olan güç modlarının kullanım yetkilerini göstermek üzerine AMD PC Mark 10 testi üzerinden kıyaslama yapıyor. Uygulama başlangıç testine göre Ryzen 3000 serisi mobil işlemciler testi başlama komutu gider gitmez frekans dalgalanmasına giriyor, hatta en yüksek turbo frekansına bile anında ulaşabiliyor. Üstelik ihtiyacı olmamasına rağmen. Ryzen 4000 serisi mobil işlemcilerde ise durum biraz daha farklı. Testin başlangıç aşamasında yüksek frekanslara ihtiyaç duyulmadığı için sistem kontrolcüsü frekansı frenliyor ama sisteme yük gelmeye başladığı andan itibaren frekans serbest bırakılarak performans modu tam aktif oluyor. Bu güncelleme sayesinde AMD uygulama başlangıç performansında %59 daha az enerji tüketildiğini söylüyor. AMD'nin bir başka önemli yeniliği ise sistemdeki sıcaklık izleme yaklaşımını geliştirmiş olması. Bu yaklaşımda hem sensör seviyesinde donanımsal bir gelişim söz konusu hem de kontrol algoritması da ciddi şekilde gözden geçirilmiş durumda. İkinci nesil akıllı sıcaklık kontrolü için sistemdeki en çok ısınacak bileşen ve silikonlar üzerinde ek diyotlar kullanılıyor ve sistemin anlık termal durumu hakkında daha fazla bilgi toplanarak daha fazla gerçek zamanlı veriye göre kaynak yönetimi gerçekleştirilebiliyor. AMD'nin bir başka önemli yeniliği ise sistemdeki sıcaklık izleme yaklaşımını geliştirmiş olması. Bu hem sensör seviyesinde donanımsal güncelleme içeriyor hem de kontrol algoritması ciddi şekilde gözden geçirilmiş durumda. İkinci nesil akıllı sıcaklık kontrolü için sistemde en çok ısınacak bileşen ve silikonlar üzerinde ek diyotlar kullanılıyor ve sistemin anlık termal durumu hakkında daha fazla bilgi toplanarak daha fazla gerçek zamanlı veriye dayalı kaynak yönetimi gerçekleştirilebiliyor. AMD'nin buradaki en büyük amacı platformun en yüksek performans seviyesini mümkün olan en uzun süreler boyunca kullanabilmesini sağlamak. AMD bu sayede 4 kata kadar daha fazla boot performansının aktif olabileceğini söylüyor. Bu özelliğin bir parçası olan Step M özelliği ile AMD sistemin özelliklerine göre daha uzun boost performansını kullandırabiliyor. Ama burada sistemin karakteristiği son derece önemli. Örnek vermem gerekirse 15 wattlık bir Ryzen 4000 serisi mobil işlemci dizüstü bilgisayar üreticisi tarafından 25 wattlık bir dizüstü bilgisayar kasasında kullanıldıysa aradaki 10 wattlık karakteristik AMD tarafından boost performansını daha uzun süreler kullandırabilmek için tayin edilebiliyor arkadaşlar. Ryzen 4000 serisi mobil işlemci ailesindeki en önemli yeniliklerden biri de bana kalacak olursa en heyecan verici gelişmelerden bir tanesi. O da Smart Shift teknolojisi. Bu teknoloji dizüstü bilgisayar dünyasındaki kronik bir sorunu çözmeyi ve daha iyi kaynak yönetimi ile daha yüksek performans elde edilmesini sağlıyor. Nasıl mı? Gelin yakından bakalım. AMD'nin iddiasına göre şu anki koşullarda örneğin ekran kartı uyku durumuna girse bile işlemcinin daha hızlı çalışmasına izin vermiyor sistem. Çünkü dizüstü bilgisayarlar her iki bileşenin de güç limitleri arasında sanal bir bağ kurarak dizüstü bilgisayarın TDP limitini şekillendiriyor. Ancak Smart Shift buradaki verimsizliğe son veriyor. İşlemci ve harici ekran kartının daha koordineli çalışmasını sağlayarak iş yüküne göre daha fazla performans vermesinin önünü açabiliyor. Bunun devreye girebilmesi için AMD tarafından onaylanmış donanımlar ve yine onay sürecinden geçmiş firmware'in kullanılması gerekiyor. Şirketin temel amacı AMD Ryzen 4000 serisi mobil işlemci ile AMD'nin mobil sınıf ekran kartlarını bir arada ve daha performanslı şekilde kullandırabilmek. Bu sayede Smart Shift ile örneğin Radeon RX 5600M ekran kartına sahip olan bir dizüstü bilgisayar sisteminde işlemci yük altına girdiyse eğer bütçe aktarımı yaparak, yani ekran kartının termal bütçesinden bir kısmını işlemciye kullandırtarak daha fazla performans elde edilebilmesini sağlamak. Tabi bunun tam tersi de mümkün. AMD'ye göre işlemci için %10, GPU seviyesinde ise %12 daha fazla performans elde edebilmek mümkün. Üstelik bu güncelleme sayesinde en yüksek performansın dışında sürekli yük durumu olan bir kullanım şeklinde frekansın zamana bağlı olarak daha yavaş ve daha dengeli düşmesine de izin verilebiliyor. Ryzen 4000 serisi mobil işlemci ailesiyle birlikte AMD tarafı yepyeni bir bilgisayar geliştirme programını da başlatıyor. İsteyen üreticilerin dahil olabileceği program kapsamında AMD tüm parçaları AMD kontrolünden geçen AMD tarafından onaylanmış bilgisayarlarda HS sınıfı işlemcilerin kullanılmasına da izin veriyor. HS sınıfı işlemci demek şu anlama geliyor. H sınıfı yüksek performanslı Ryzen 4000 serisi mobil işlemcilerin performans odaklı özelliklerin büyük bir çoğunluğunu 45 Watt yerine 35 Watt seviyesinde sunuyorlar. Evet, frekansları birebir aynı değil belki ama yüksek performanslı bir işlemci var. 45 Watt yerine 35 Watt'lık TDP ile geliyor. Yalnız konu sadece işlemciden ibaret değil. Eğer öyle olsaydı zaten isteyen herhangi bir üretici 5 Watt'lık bir AMD Ryzen 4000 sınıfı işlemciyi BIOS seviyesinde, firmware seviyesinde müdahale ederek 35 Watt seviyesinde kendi şasisinde, kasasında kullandırabilir. Ama konu sadece işlemci değil, onay süreci, detaylı testlerden geçen parçalar ve AMD'nin kullanıcı deneyimine yakın bir yüksek performans bilgisayarın oluşturulma gayreti. Dolayısıyla bunları göz ardı etmemek gerekiyor. Bu yaklaşımın lansman partneri Asus oldu ve Asus'un Zephyrus G14 adını verdiği 14 inç boyutundaki ilk oyuncu bilgisayarı AMD'nin onay mekanizmasından geçerek HS sınıfı işlemcilerle birlikte gelecek ve muhtemelen 4-5 ay boyunca bu yaklaşımın ayrıcalıklı örneği olarak piyasada özel bir yere sahip olacak. Fakat muhtemelen yılın ikinci yarısıyla birlikte bazı başka üreticilerin de bu programa dahil olarak HS sınıfı işlemci kullanan AMD dizüstü bilgisayarları kullanıma sunmasını göreceğiz. Biraz da işlemci modellerine bakalım. Benim katıldığım etkinlik öncesinde CES fuarı ile birlikte Ryzen 4000 serisi mobil işlemcilerin bazı detayları paylaşılmıştı. Ancak örneğin Ryzen 9 sınıfı mobil işlemciler duyurulmamıştı. Texas'ta katıldığım etkinlik çerçevesinde tüm detaylar masaya kondu ve Ryzen 9 serisi mobil işlemcilerine tanıtım yapıldı. AMD'nin mobil için kullanıma sunacağı şimdilik en güçlü işlemci modeli Ryzen 9 4900H olacak. 8 çekirdek ve 16 izlek desteğine sahip olan işlemci standart olarak 3.3 GHz'de çalışıyor ve turbo ile 4.4 GHz seviyesine çıkabiliyor. Sahip olduğu Vega GPU ise 8 tane işlem kümesinden oluşuyor ve 1750 MHz'de çalışabiliyor. İşlemcinin TDP seviyesi ise 45 Watt. Aynı zamanda standart olarak 3 GHz'de çalışan ama turbo ile 4.3 GHz'e kadar çıkabilen 35 Watt'lık HS versiyonu da bulunuyor.
AMD'nin H sınıfı yüksek performanslı mobil işlemcileri 6 modelden oluşuyor ve bunların 4 tanesi 8 çekirdek, diğer 2 tanesi ise 6 çekirdekli konfigürasyonla geliyor. İnce ve ultra taşınabilir bilgisayarların hedeflendiği U sınıfı işlemcilere bakıldığı zamansa performans modelinin Ryzen 7 4800U olduğunu görmekteyiz. 8 çekirdek ve 16 izlek desteğine sahip olan işlemci standart olarak 1.8 GHz'de çalışıyor ve turbo ile 4.2 GHz'e kadar çıkabiliyor. 15 Watt TDP ile gelen işlemcinin entegre Vega GPU'su ise 8 işlem ünitesiyle geliyor ve 1750 MHz'de çalışabiliyor. Aynı Ryzen 9 4900H'de olduğu gibi. U sınıfı işlemci ailesi ilk etapta 5 modelden oluşuyor. Bunların 2 tanesi 8 çekirdekli, 2 tanesi 6 çekirdekli ve bir tanesi de 4 çekirdekli olacak. Ryzen 4000 serisi mobil işlemci platformu beni gerçekten çok heyecanlandırdı. Niye? Çünkü yepyeni işlemci modelleri işin bir ayağını oluşturuyor ama diğer taraftan dizüstü bilgisayarlardaki performansı daha sürdürülebilir kılmak, daha yetenekli bilgisayarların oluşturulmasına öncülük edebilmek adına AMD'nin bir takım yeni ve heyecan verici teknolojiler geliştirdiğini görmekteyiz. Örneğin Smart Shift bunlardan bir tanesi ve Smart Shift'in kullanıldığı bilgisayarlarda gerçekten bunu belli koşullarda hissedeceğiz gibi görünüyor. Topyekun platforma bakıldığı zaman da AMD ultra ince, ultrabook dediğimiz bilgisayarlardan yüksek performanslı oyun bilgisayarlarına kadar ilk defa, endüstride ilk defa tüm dizüstü bilgisayar dünyasında tüm segmentlerin kullanabileceği çok sayıda 8 çekirdekli yeni işlemcileri de piyasaya sürüyor. Dolayısıyla hem performansı arttıran hem de yeni nesil bir takım teknolojilerle dizüstü bilgisayar dünyasına daha fazla değer kazandıran yepyeni bir platform olarak Ryzen 4000 serisi mobil işlemci ailesi son derece etkili geliyor, son derece güçlü geliyor ve muhtemelen Intel'in masaüstünden sonra mobilde de oldukça üzecek gibi görünüyor. Umarım bilgisayar firmaları Ryzen 4000 sınıfı dizüstü bilgisayar modellerini dünya ile aynı anda hızlı bir şekilde ülkemiz pazarında da sunar. Çünkü gerçekten çok güçlü, çok yetenekli ve özel bilgisayarlar göreceğiz gibi duruyor. Benim kullanma şansı yakaladığım bilgisayarlar, örneğin Asus'un Zephyrus G14 modeli, örneğin Lenovo'nun Yoga Slim 7 modeli gibi bilgisayarlar dikkat çeken heyecan verici bilgisayar modelleri umarım dediğim gibi çabucak ülkemize de giriş yapar ve sadece giriş yapmakla kalmaz, aynı zamanda performans tarafındaki artıracağı rekabeti fiyat tarafına da arttırıcı olarak getirir ve fiyat performans tarafına daha iyi modelleri de görmüş oluruz. Sevgili arkadaşlar, ben Erdi Özdağ. Bu videomuzda AMD'nin Ryzen 4000 serisi yeni nesil dizüstü bilgisayar işlemci platformuna yakından bakmış olduk. Bir başka içerikte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın.